Atık su arıtma tesislerini de kazandırmış olacağız.
Arıtma tesisleri, atık su arıtma tesisleri sürdürülebilir bölge.
Şu anda
Çünkü
Atık su arıtma tesisleri sürdürülebilir kentler projesi kapsamı içerisinde çok modern, ileri biyolojik atık su arıtma tesislerini de Derebucağımıza kazandırmış olacağız. Buranın ihale bedeli 56 milyon lira güncel bedellerle.
Bugün Derebucak için önemli bir gün. Burada özveriyle bir çalışma gerçekleştirdik. Bu süreçte Konya Büyükşehirimizin değerli belediye başkanı Uğur İbrahim Altay Bey, ben şahsım ve ilçem adına huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
İlçemize bu sunulacak hizmet ilçemizin önemli bir sorununu çözmüş olacak. Bu süreçte emeği geçen gerek genel müdürümüz olsun, gerek Büyükşehir Belediye'miz olsun, onlara teşekkürlerimi iletiyorum.
Belediyecilik denince Konya'ya ayrı bir parantez açmak gerekiyor gerçekten. Başta KOSKİ olmak üzere bütün birimleriyle neredeyse bir Hollanda kadar büyük bir coğrafyaya altyapıyla ilgili hizmet yapabilmek, hizmet götürebilmek, beklentileri karşılayabilmek gerçekten çok önemli ve çok zor. Burada temelini attığımız ileri teknoloji atık su tesisinin Derebucağımıza, Konya'mıza hayırlı olmasını diliyor.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun inşallah.